Evet arkadaşlar, onuncu sınıf birinci dönem ikinci fizik sınavına hazırlık sorularıyla karşınızdayım. Hemen soru çözümüne başlayalım. Evet, birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz, şekildeki devrede üreticinin iç direnci önemsizdir. Reostanın sürgüsü ok yönünde hareket ettirildiğinde voltmetre ve ampermetrenin gösterdiği değerlerin değişimi için ne söylenebilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar, bir defa öncelikle burada e, reostanın burada görevine bir bakalım. E, direnç, e, akım nereden geçiyor? Akım üreticinin artı kutbundan başlayarak ampermetreden buradan geçiyor. Bakın bu şu anda kırmızı nokta e, koydum. Burada üst taraftaki yolda voltmetre var. Voltmetre devrede akım geçirmez. Dolayısıyla alttaki dirençli olan yolu akım takip edecek ve şu an ikinci kırmızı nokta koyduğum kısımda sağ tarafta direnç var ama yolun ağzı açık. Ee, üste doğru da gördüğünüz gibi dirençsiz bir yol var. Dolayısıyla eksi uca ulaşacak. Dolayısıyla şöyle yuvarlak içine aldığım kısımdaki durum e, direnci gösteriyor. Burada R direnci var. E, ok yönüne doğru çektiğimiz zaman arkadaşlar bu direnç değeri büyüyecek. Yani ok yönüne çektiğimiz zaman direnç ne yapar? Devre direnci artar. Devrede üreticimiz değişmediği için e, devre akımı, devre akımı zaten burada tek yol olduğu için ana kol akımı yani azalacak. Dolayısıyla arkadaşlar ampermetredeki ampermetrenin ölçtüğünün ölçtüğü akım ne yapacak? Azalacak. Voltmetrenin ölçtüğü değeri de soruyor. Voltmetrenin ölçtüğü değeri, dikkat edin burada voltmetrenin bir ucu şurada kırmızı noktada, diğer ucu da şuradan eksi kutba bağlı. Bakın bir ucu da buradan pilin artı kutbuna bağlı. Aslında voltmetre pilin voltajını ve buradaki direncin volt, üzerindeki gerilimi ölçüyor. E, ki arkadaşlar dışarıdan baktığımız zaman üreticimiz değişmediği için voltmetrenin R'nin ölçtüğü değer e, değer arkadaşlar değişmez. Dolayısıyla cevabımız bu kadar. İkinci soruyla devam edelim. Direnç değerleri şekildeki gibi verilen elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir.
A bir ve A iki ampermetrelerinde okunan akım değerleri sırasıyla I bir ve I iki'dir. Buna göre I bir bölü I iki oranı nedir? Şimdi A iki ampermetresi üstteki I iki akımı diyelim. Ee, şu ana kol akımı I bir akımı ismini verelim. Arkadaşlar şu R bir direncinden geçen akıma da I üç akımı diyelim. Burada dikkat edin. Ee, şu e, harflendirme yaparsak bakın paralel kollardaki potansiyel farklar eşit. Yani şura A noktası ise burası da A noktası. En üstteki bu sol nokta da A noktası. Direnç atlıyoruz. Aslında sadece bu iki büyük kırmızı noktaya harf vermemiz yeterli burada. E, direnç atlıyoruz, harf değiştiriyoruz. B noktası, eksi tarafta B noktası. En üst tarafta da B noktası var. Bakın e, en üstteki direnç de on iki omega'ya, ortadaki direnç de arkadaşlar, e, pardon en üstteki direnç on iki omega'da paralel A B arasında, e, dört omega'da A B arasında ve pil de A B arasında. Demek ki A B arasındaki gerilim on iki voltmuş. Şimdi burada üstteki kısmı yapalım. Üstteki V A B arasındaki voltaj üstteki akım I iki akımı çarpı R iki direnci. Burada V A B gerilimi eşittir. V A B gerilimini biliyoruz artık soruda. on iki volt. Onu kullanabiliriz. on iki eşittir. I iki akımı direnç ne kadar? En üstteki direnç on iki. Dolayısıyla I iki akımının buradan bir amper olarak buluruz. Şurada ortadaki devredeki I üç akımını bulalım. Yani orada V A B arasına bağlı I üç akımıyla R bir direncinin çarpımı kadar on iki eşittir I üç akımı çarpı R bir direnci dört omega. Dolayısıyla burada yaptığımız zaman I üç akımı dört kere üç on iki olduğu için üç amper bulunacak. Burada dikkat etmenizi istiyorum. Yani bu soruda I bir akımı e, pilin ürettiği akım. Bu pilin ürettiği akım ana kol akımı. Bu mavi çizdiğim yol. Dolayısıyla bu ana kol akımı I üç ve I iki olarak ayrıldı. Yani I bir akımı I iki ve I üçün toplamı kadar. Dolayısıyla I bir akımı bir amperle üç amperin toplamı yapan I bir akımı dört amper kadar. Dolayısıyla sorunun cevabı bize I bir bölü I ikiyi oranla demiş. I bir akımı dört amper, I iki e, akımı burada üstteki akım bir amper. Dolayısıyla arkadaşlar oranımız dört bulunur.
Üçüncü soru. Üçüncü sorumuzda R bir ve R iki e, dirençleri ile iç direnci önemsiz bir üreteç kullanılarak oluşturulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre R iki direncinin gücü kaç watt'tır diye sorulmuş. Şimdi burada toplam e, dirence bir bakalım. Yani burada e, eşdeğer direnç beş artı yedi seri olduğu için topluyorum on iki omega. Dolayısıyla Ohm yasasına göre V eşittir I çarpı R, pilin voltajı yirmi dört volt, akım ana kol akım, yani bunlardan geçen akımı bir bulalım. Dolayısıyla I çarpı e, R'ler toplam eşdeğer direnç tabi burada on iki. Dolayısıyla I akımımız, ana kol akımımız iki amper bulunacak. Peki buradaki gücünü sorduğu için gücü nasıl buluyorduk? Güç e, P eşittir akım çarpı gerilim. Dolayısıyla burada gerilimi de bulabiliriz. Aslında bu formülde soruyu çözebiliriz. Ama ben direnci ve akımı bildiğim için V yerine, yani V eşittir I çarpı R olduğu için bunu yerine yazdığımda I çarpı I çarpı R'den I kare çarpı R olarak bulabilirim. Dolayısıyla ben bunu soruda güç eşittir I kare çarpı R yazabilirim. Dolayısıyla bize hangi direncin için sormuş? İkinci direnç için sormuş. İkinci direnç için güç hesaplaması yapalım. Buradaki ana e, kol akımının iki olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla ikinci dirençten de iki amperlik akım geçecek. ikinin karesi çarpı ikinci direnç yedi omega. yedi ile çarpacağım. Dolayısıyla bunun gücü dört çarpı yedi eşittir yirmi sekiz watt bulunacak. Bu kadar. Dördüncü soru. Gücü iki nokta iki yani iki bin iki yüz watt olan elektrik süpürgesi iki yüz yirmi volt potansiyel fark altında günde yarım saat çalışıyor. Yani bir bölü iki saat çalışıyor. Elektrik süpürgesinden geçen akım nedir? Arkadaşlar öncelikle bir devre çizelim. Burada devrede gerilimimiz iki yüz yirmi voltmuş. Buradaki gücümüz, yani bu süpürgenin gücü iki bin iki yüz wattmış. Güç neydi? Akımla gerilimin çarpımıydı. iki bin iki yüz eşittir akım çarpı gerilim, burada iki yüz yirmi volt. Dolayısıyla ana kol akımı, yani buna gelen akım on amper bulunur. Tabi bu sorumuzun A şıkkı. B şıkkına bakarsak, şimdi B şıkkında bir fatura hesaplaması. Fatura hesaplamasında enerjiye gideceğiz arkadaşlar. Enerji güç çarpı zaman demektir. Fatura hesaplaması sorusunda öncelikle ne kadar enerji harcıyoruz? Yani otuz günde ne kadar harcıyoruz?
Burada sorularda dikkat edin. E, kilowatt saat cinsinden enerji verildiği için biz watt'ı kilowatt saate, kilowatt'a döndüreceğiz. Yani e, bir kilowatt bin watt'tır arkadaşlar. Onu bilelim. Dolayısıyla iki bin iki yüz watt da iki virgül iki kilowatt'tır. Yani onu da bilmemiz lazım. Şimdi enerjiyi yapalım. iki virgül iki kilowatt e, gücümüz var. Zaman olarak da otuz gün. otuz gün çarpı her günde yarım saat çalışıyor. Yani bir bölü iki saat çalışıyor. Dolayısıyla bu işlemi yaptığım zaman enerji ne oluyor? on beş çarpı iki virgül iki. Yani on beş çarpı iki virgül iki kilowatt saati de H harfiyle gösteriyoruz. Tamam mı? Dolayısıyla burada e, enerjimiz ne oluyor? on beş çarpı yani üç kere altmış altı bölü iki, otuz üç kilowatt saat çıkıyor. Burada arkadaşlar bir kilowatt saatlik enerjinin bir virgül yirmi beş T L olduğu söylenmiş. Peki otuz üç kilowatt saatimiz ne kadardır? X T L'dir. Dolayısıyla buradan X eşittir otuz üç çarpı bir virgül yirmi beş T L'dir diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki hesaplamayı da size bırakıyorum süreden e, kazanmak için. Evet, beşinci soru bir mıknatıslardaki manyetik alan sorusu. Buradaki manyetik alan çizgileri verilmiş iki çubuk mıknatısın. Buna göre çubuk mıknatısların X, Y, Z kutuplarının işaretini sormuş. Burada ne söylenebilir dediği için e, bir mıknatısın iki kutbu var. Biz olasılık yazacağız. Birinci olasılık şöyle yazalım. X'in, Y'nin ve Z'nin kutuplarını yazalım. Şimdi burada dikkat edin. Y ve Z aradaki bu Y kutbu ile Z kutbu arasındaki çizgiler birbirine temas ediyor. Yani burada birbirlerini itmiyorlar, çekiyorlar demektir. Dolayısıyla burada Y ve Z zıt işaretlidir. Yani birinci olasılık ve ikinci olasılık yazıldığında X, Y ve Z için burada birbirini çektikleri için Y'ye N kutbu dersem Z'ye S kutbu demem lazım. Birinci olasılık bu. İkinci olasılıkta Y'ye S dersem Z, N kutbu olması lazım. S ve N. Bu olasılık olarak yazabiliriz. Dolayısıyla ilk olasılığa bakarsak şekil üzerinde Y kutbu bir mıknatıs iki kutupludur. N olursa yani Y kutbu N olursa X kutbu S olur. E, ya da Y kutbu S olursa X kutbu N olur. Yani burada e, Y ile X'in zıt olacağı anlamına gelir. Dolayısıyla S alttaki ikinci olasılıkta da N olacak. Sorumuzun doğru cevabı bu şekilde. Evet.
Soru altı. Özdeş küplerin yapıştırılmasıyla oluşturulmuş şekil birdeki cismin yere yaptığı basınç P, basınç kuvveti F'dir. Cisim şekil ikideki duruma getirildiğinde yere yaptığı basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir? Arkadaşlar bir defa birinci şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane küp var. Yani birinci şekilde beş küp var. İkinci şekle bakarsanız aynı küp ters çevrilmiş. Yani yine beş küp var. Dolayısıyla burada dikkat etmenizi istiyorum. Ee, küp sayısı, küp sayısı, dolayısıyla küp ağırlıkları değişmediği için, için zemine yapılan baskı kuvveti, yani basınç kuvveti ne yapar? Basınç kuvveti değişmez arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü ters çevrilirse değişmez. Dolayısıyla ilk şekilde üç tane küp var temas eden. İkinci şekilde iki tane, gördünüz mü? Dolayısıyla yüzeye temas alanı azalıyor. Dolayısıyla şunu diyebilir miyiz? Temas alanı azalırsa, yani iğne gibi, böyle bıçak gibi, yani sivri bir uç olursa, burada sivri sanki iki ilkine göre. Dolayısıyla temas alanı azaldığı için basınç ne yapacak? Basınç artacak. Yani bunu şöyle de yazabiliriz. Basınç eşittir kuvvet bölü temas alanı. Dolayısıyla kuvvet değişmiyor. Alan ne yapıyor? Azalıyor. Dolayısıyla alan azaldığı için basınç artıyor arkadaşlar. Bu kadar. Yedinci sorumuz. Yedinci soruya hemen bakalım arkadaşlar. Düşey kesinti verilen eşit hacim bölmeli kap. Şekilde belirtilen seviyede sıvı ile doludur. Kap K tabanı üzerindeyken kabın tabana etki eden sıvı basıncı P, basınç kuvveti F olmaktadır. Kabın L tabanı üzerine çevrildiğinde P ve F için ne söylenebilir denilmiş. Bakın klasik bir yine fizik sorusu. Ee, şimdi bunu ilk durumdaki basıncını yazalım arkadaşlar. Birinci P denilen basıncı yazalım. Basınç neydi? Yükseklik. Burada her bir kareye H dersek iki H yükseklikte. Bu sıvının yoğunluğuna D, D diyelim. Dolayısıyla H D G, yani iki tane H D G burada. Yükseklik iki H olduğu için iki H D G'lik bir basınç var. Birinci basıncımız bu kadar. Peki basınç kuvveti neydi? Basınç kuvveti tabandaki basınç kuvveti bu arada F. Basıncın iki H D G'nin e, taban alanıyla çarpımı burada üç tane küp var. üç A ile çarpacağız. Dolayısıyla bunu düzenlersek iki kere üç altı tane H D G çarpı A yapıyor. Bu kadar.
Şimdi bu küpü L yüzeyine, yani şu alttaki üçlü U borusu gibi olacak. Yani U şekline dönüştürelim. Hemen dönüştürüyorum. Şöyle ortada bir küp var. Yanlarda şöyle iki yüksek küp var. Şöyle biraz daha aşağı çekelim. Şöyle bir şeklimiz var. Arkadaşlar ilk durumda kaç tane küpümüz? bir, iki, üç ve dört tane küpümüz e, sıvıyla dolu. Şimdi buraya dikkat edin. Ben şu üç tane alttakini şu üç tane alttakine doldurursam bunlar üç tanesi dolacak. Şimdi elimizde kaldı bir tane. Ama buranın sağında ve solunda var. Şimdi burada tek bir yükselme kısmı var. Burada iki tane. Dolayısıyla bu küpün e, yarısı soldaki küpe, yarısı da sağdaki küpe dolacak. Dolayısıyla son durumdaki sarıyla gösterdiğim şekilde kabımız dolacak. Peki sıvı yüksekliği ne olacak? Basınç için sıvı yüksekliği lazım. Sıvı yüksekliği şu şuraya kadar H kadar. Zaten bir yükseklik H. Şurası yarısı dolacak. Dolayısıyla H bölü iki. Yani bunu şöyle tamamına ne diyebiliriz? bir buçuk, bir buçuk e, sayı olarak üç bölü iki H diyoruz. Dolayısıyla basıncımız ikinci durumda üç bölü iki H D G. Yani sıvımız yine D, yer çekimi G, üç bölü iki H D G olacak. İkinci durumdaki basınç bu şekilde çevirirsek L tabanı, L tabanı alanı yine üç A. Dikkat edelim. Tabandaki basınç üç bölü iki H D G kadar, alanda üç tane A. Dolayısıyla bu işlemin sonucu üç kere üç dört, üç kere üç dokuz, dokuz bölü iki, dört buçuk H D G çarpı A yapar. Yani F ikiyi düzenlersek dört buçuk H D G çarpı A kadar bir kuvvet. Şimdi burada yorumlayalım hemen. Yorum yazalım. Şimdi P nasıl, nasıl değişti? P basınç ne yaptı? Basınç. Gördüğünüz gibi ikiden bir buçuğa düştü. Azalır. Tamam mı? Bu kadar. E, kuvvet altıdan dört buçuğa düştü. Baskı kuvveti de basınç kuvveti azalır.
Basınç kuvveti de gördüğünüz gibi azaldı arkadaşlar. Bu kadar. Evet, sekizinci soru. Düzgün bir kaba birbiriyle karışmayan D, iki D ve üç D özkütleli sıvılar konulduğunda şekildeki gibi dengeye gelmektedir. Bu durumda K, L, M noktalarındaki sıvı basınçları sırasıyla P K, P L ve P M olmaktadır. Buna göre bunların arasındaki bunların H D G cinsinden değerini bulunuz demiş. Şimdi sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı aynen iletirler alt taraflara doğru. Dolayısıyla bu ilke Pascal ilkesi olarak bilinir. Şimdi M seviyesindeki basınç P, M basıncından başlayalım. Çünkü M seviyesine, M noktasına üstündeki D özkütleli sıvı baskı yapar. O da iki H e, yüksekliğinde D özkütleli sıvı. Yer çekimini G alacağız bu soruda. Dolayısıyla M noktasındaki basınç iki tane H D G kadardır. Şimdi L noktasındaki basıncı da şöyle yazıyoruz. L noktasına kim baskı yapıyor? Hem e, üstteki D özkütleli sıvı yapıyor, hem de mavi ortadaki iki D özkütleli sıvı yapıyor. Şimdi bunların e, ayrı ayrı basıncını yapacağız. Zaten üsttekinin M'ye yaptığı, yani M aradaki bu kırmızı çizdiğim çizgiye yaptığı basınç iki H D G. İşte bu basınç aynen iletiliyor L noktasına. Yani iki H D G artı bu iletilen basınç, üstten gelen baskı. Bir de mavinin kendi basıncı var. Yani mavi sıvının da en alt seviyesi olduğu için mavi sıvı da iki H yüksekliğinde iki D yoğunluktaki sıvı. Dolayısıyla bu işlemin sonucunda da e, şurası dört gelecek. iki daha altı H D G basınç bulunacak. Yani L noktasındaki basınç da altı H D G olacak. Şimdi en alttaki K noktasına bakalım. K'ya da üstündeki iki sıvı da ayrı ayrı baskı uygulayacak. Dolayısıyla K noktasındaki basıncı şöyle bulacağız. Hem M sıvısının, M'nin olduğu sıvının, hem de L'nin olduğu mavi sıvının, hem de mor sıvının basıncı var. Ayrı ayrı bu yazacağız. Yani iki H yüksekliğinde D özkütleli sıvının basıncı, iki H yüksekliğinde iki D özkütleli sıvının baskısı artı iki H yüksekliğinde üç D yoğunluklu sıvının baskısı var. Dolayısıyla bunları yazarsak şuraya iki, dört, altı toplamı ne yapıyor? Ee, altı, altı da on iki H D G basınç yapıyor. Sorumuzun cevabı bu kadar.
Dokuzuncu soru. Şekilde e, ki e, gibi e, K L M noktalarının suyun kaynama noktası. Burada e, basıncın hal değişimine etkisi sorusu. Noktalarında suyun kaynama noktası sırasıyla T K, T L ve T M'dir. Özdeş kaplardaki yirmi derece sıcaklıktaki eşit kütleli suların kaynaması için gereken ısı miktarları da Q K, Q L ve Q M'dir. Sular kaynadıktan sonra kaplara konulan özdeş yumurtaların pişme süresi de T K, T L ve T M olmaktadır. Bunların arasındaki ilişkiyi büyükten küçüğe e, yorumlayarak yazınız denilmiş. Arkadaşlar, e, basınç artarsa, basınç artarsa kaynama noktası ne olur? Kaynama, suyun kaynama noktası bu arada, suyun kaynama noktası yükselir. Şimdi burada şekilde basınçlar en fazla kimin basıncı var? K'nın. En diptekinin basıncı hava basıncından kastımız burada. Atmosfer basıncı e, deniz seviyesinde maksimumdur. Sonra yükseklere çıkıldıkça hava basıncı azalır. Yani M'de en az. Basınç arttığı için nerede artıyor? K'da. K'daki kaynama noktası en büyük. Yükseklere çıktıkça kaynama noktası ne yapacak? Azalacak. İşte T'ler arasındaki ilişki bu. Devam edelim. Ee, bu eşit kütleli e, suların bulunduğu kaba e, verilmesi gereken ısı miktarları diye sorulmuş. Arkadaşlar burada hangisini daha e, kolay ısıtırız? Yani burada K noktası e, şöyle yazalım. Bunun için ısı miktarı diye yazalım. Isının formülü yazalım. Isı Q eşittir M C delta T ile bulunuyor. Sıcaklıkları başlangıçta sıcaklıkları e, yirmi derece. Dolayısıyla kütleleri ve öz ısıları yani cinsleri aynı. Dolayısıyla delta T'si ne kadar büyükse o kadar çok ısı verilecek. Peki arkadaşlar şurada şöyle düşünelim. yüz derecede kaynıyor. Burada doksan derecede kaynıyor diyelim. En tepede seksen derecede kaynıyor. Şimdi burada yüz derece, yirmi derecede sular var. Yani elimizde yirmi derecede sular var. yirmi derecede sular var. Şimdi K kabı için K seviyesi, L seviyesi ve M seviyesinde burada e, K için yüze çıkması lazım. L'de doksana, M'de seksene çıkması lazım. Burada ne kadar lazım e, seksen için? Artı altmış yükselmesi lazım. E, L içinde artı e, yetmiş yükselmesi lazım. Ve en çok da K seviyesi için seksen derece yükselmesi lazım. Burada gördüğünüz gibi ne kadar çok derindeyse o kadar çok ısı verilmesi lazım yani. Dolayısıyla verilmesi gereken ısılar K noktasına daha fazla, sonra L, sonra da M noktasıdır diyebiliriz. Ee, üçüncüsü de e, bunların pişme süresi. Şimdi pişme süresi süresi. Şimdi burada da hangisinde daha kolay pişer <laughs> yani ona bakmak lazım. Pişme süresi e, en çok e, K e, sıcak olduğu için pişme süresi de daha kısa olur. Yani pişme süresi e, şöyle söyleyebiliriz. K e, da daha küçük, sonra L'de, sonra da M'de. Çünkü M daha soğuk, daha soğuk olduğu için e, daha uzun süre e, kalması lazım. Isıyla maruz olması lazım. Ama K yüz derecede olduğu için hemen pişer. Yani düdüklü tencerelerdeki mantık da odur. Ne kadar çok sıcaklık varsa o kadar kısa sürede yemek pişsin. Evet, sorunun cevabı bu kadar. Evet, son sorumuz kapalı bir kaptaki K L M gazları esnek ince zarlarla birbirinden ayrılmıştır. Gazların basınçları P K, P L ve P M'dir ve ince zarlarda şekildeki gibi dengededir. Bu gazların esneklik direnci ihmal edildiğinde gaz basınçları arasındaki ilişki için ne söylenebilir denilmiş. Evet, derslerde arkadaşlar anlattığımız esnek e, zarlar, ince esnek e, zarlar varsa e, dış basınç iç basınca eşittir. Yani balonlarda bu esnek cisimler ya da balon gibi maddelerde esnek cisimlerde iç basınçlarıyla basınç ile dış basınç birbirlerine eşittir. Eşittir. Dolayısıyla burada M'den başlayalım. En dışta atmosfer basıncı var. Dolayısıyla bu atmosfer basıncı sanki M'yi yenmiş gibi görünüyor. Ama değil arkadaşlar. M'nin böyle esnek zarı da bu şekil alması o zarın o şekilde pozisyon almasından dolayı. Dolayısıyla arkadaşlar M'nin yaptığı basınçla atmosfer basıncı aslında aynı. Yani atmosfer basıncı M'nin basıncına eşit, dengede. Yine gazlar her tarafa aynı basıncı uyguladığı için şimdi ikinci durumdaki ikinci zara bakalım. Oraya M baskı yapıyor. M de L'yi yenmiş gibi görünse de zar bu pozisyonu aldığı için bu şekilde dengelenmiş. Dolayısıyla L'nin basıncıyla M'nin basıncı da eşit. İç ve dış basınç aynı.
Aynı şekilde L'nin basıncıyla da K'nın basıncı aynı oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada yani hepsinin basıncı eşit, dengede esnek balonlarda basınçlar eşittir diyebilirsiniz. Evet, on soruyu çözdük. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.